Kader mahkumu. Kader mahkumunu sev. Kader mahkumu. Kaderin mahkumu amına koyayım. Bu ne lan? <laughs> Ne oldu lan kader mahkumu? Vay senin kader mahkumu gibi sikeyim götünü. <laughs> Kader mahkumu. <laughs> Bana rezil bir şey. Ulan bana biçim bir oğlancılıktır avradını sikeyim. Sik sik bitmiyor amına koyayım. Mustafa var ya. Aslında güzel bir çocuk o. Vallahi açık söylüyorum. Ona yardımcı olun. Ona yardımcı olun. Vallahi. <laughs> Al bakayım ağzına. Onu seviyorum ben. Yardımcı olun ona ya. Beni seviyorsanız yardımcı olun lan orospu çocukları. <laughs> Öyle güzel bir çocuk. <laughs> Tatlı bir oğlan. <laughs> Yardımcı olun oğlum, paraya ihtiyacı var onun. Ya oğlancı mı oğlancı değil aslında o ya. <laughs> Oğlancı falan değil o ya. <laughs> Aslında güzel bir oğlan. Ağzına hemen aldı ama. Al bakayım ağzına. <laughs> Ben dedim bunu yapamam. Şimdi dedim seni sikersem ne yapacaksın? Kabul et. <laughs> Mustafa'ya yardımcı olun. Gerçekten o çocuğa yardımcı olun. Beni seviyorsanız yardımcı olun. Baban mı öldü? Hakikaten o da farklıydı. Dur bakayım onun videosunu bir bulayım bakayım. Babam öldü usta. <laughs> Nerede lan o video? Neyse ya siktir. Oğlan. Ne oldu lan?
Alo.
Alo.
Alo Pala dayı.
Sesim gel.
Pala dayı.
Sesim geliyor mu?
Geliyor Pala amca.
Aradan çık Adana, aradan çık.
Pala amca.
Ne?
Ne yapıyorsun? Sen bana buzdolabı verecektin.
Gelelim.
Sen bana buzdolabı verecektin.
Gel gel.
Sen sporcu değil misin?
Yarın gel vereyim ben. Evde bir tane
Paramla vereceksin ya, paramla.
al götür bana. Hediyem olsun.
Parasıyla vereceksin.
Lan ben parayı sikmiyorum oğlum. Gel al götür, hediyem olsun.
Sağ ol ya. Niye, neden bu kadar cömertsin sen?
Ne bakıyorsun ya? Bu dünyada kalır amına koyayım. Ne yapacağım? Anamın amına mı sokacağım? Hadi.
Paladayı senin gelirin nereden bu kadar?
Amına koyarım gelirin de senin de manyak. Gerizekalı. Başımın belası amına koyayım. Ha ne oldu? Korktum mu utandım mı? Kadir ne oldu Kadir? Bu resim güzel galiba ya. Fakat bu resmi nerede çektirdim ben? <laughs> Bakalım çıkacak ağzımdan. Bu ne lan? Ampulle mi oynayacağız? Neredesin lan? Amına koyayım, ampulle mi oynayacağız? Amına koyduğumun götü. Ampulle mi oynayacağız? <laughs> Ampulü koymuş oraya götoş. <laughs> Ha Abdo kaçtı. Abdo kaçtı amına koyayım. Ne oldu lan Abdo? Abdo kaçtı amına koyayım.
أنا بس بتفرج على أشكالك ما يجي منك.
Abdo delikanlıya benziyordu. Anam! Sonbaharın yerine geldi. O da kaçtı.